Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, Efendimizin himmetiyle inşallah. Birkaç gün sohbet etmek istemiyordum, içimden gelmiyordu aslında ama nedense biraz keyifsizlik var. Hasta hasta da değilim ama içimden gelmiyordu nedense. Ama şimdi bir video gördüm ki gene dayanamadım yani. Şimdi önce şu camı bir açayım, size her zaman etrafı bir göstereyim. Sevgili kardeşlerim, Hollanda'dan herkese selamlar bu arada. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah berekat dedik. Şöyle caddemizi, sokağımızı, güllü rahmetlik gibi arkamız üstü gitmeyelim sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Görüyorsunuz arkada ne otelimiz vardı? Karga otelimiz, Van der Valk. Falık, falık kuş demek zaten. Orada karga heykeli var işte, biz karga heykeli diyoruz o yüzden. Sevgili kardeşlerim, bak gece gördüğün sokak bu. Aşağıda çöp şey var, yerin altına koyuyorlar. Yerin altında da olması iyi. Aslında Türkiye'de de aynı sistem yapsalar iyi. Biliyorsunuz şu sokakta rahmetli Adana hemşerim vardı. Belçika'ya gidecektik, camcılık yapacaktık. Aynı yaşıttık yani. Düşün kaç sene olmuş. O zaman elli yaşında, ben elli yedi, elli sekiz yaşına geldim. sekiz sene olmuş şöyle. Hatta elli dokuza gireceğim yıl başında. Görüyorsun yıllar su gibi akıp gidiyor yani. Şu ağacın arkasına da ağaçların bizim yeni cami denk burada bina var, ev bürosunun. Ev bürosu var orada. İki üç büro var, üç dört katlı, bir katını almışlar herhalde tahminim. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, hepinizi çok ama çok seviyorum kalbimden. Önce sohbetimize geçelim inşallah, böyle etrafı gösterdikten sonra Hollanda'dan tekrar edelim inşallah. Rahmetli Güllü gibi, bok torbası gibi düşmeyelim de patates çuvalı gibi diyelim şimdi, biraz necis olmasın. Arabanın da A P K'si bitti. A P K alacağız. Hallo, buurvrouw. Alles gut? Ja.
Bu da bizim Müslüman. Bazen kafasını açıyor, bazen kapanıyor. Somalili mi, Endonez mi, Afrika mı, nere bilmiyorum. Müslüman ama bazen takma saç takıyor, bazen saçını kazıtıyor. Benim gibi bir kafası kırık. Bazen takma saç takıyor, bazen kıvrıştı takıyor. <laughs> Bugün de kapanmış bak. Bugün de başörtüsü takmış. <laughs> Yani kendini arıyor aslında. İşte ne yapıyor? Nefsi levame, yani günah işleyip işleyip geri pişman oluyor. Aynı öyle ama sonunda su aka aka yatağını bulur. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Bu sıra İngilizce kurs derslerine bakıyorum öğren. Çünkü İngilizce öğrenmek istemiyordum ama çünkü direniyordum, direniyordum ama dünyayı İngilizler almış. Bu benim şeyim şeyden sonra kırıldı. Ümre'ye gidince Araplarla ben Arapça konuşmaya çalışırım. Onlar benimle İngilizce konuşmaya çalışıyor. Ben Arapça konuşmuyorum, anlıyorum ben onları. Haydi ki biraz daha dedim Arapçam gelişecek. Ben adamlarla Arapça konuşuyorum. Yani aslında çok şey kelime bizim yüzde doksan da Arapça. Mesela merhaba, hoş geldin demek aslında Arapça. <laughs> Hostes şey diyor mesela hostes şey yapıyor, kafa kekıyor bir şey diyor. Ulan dedim bak Türklere gelince hoş geldin. Dedim bak merhaba dedim, hoş geldin Arapça. Birkaç Arapça kelime merhaba <laughs> dedim. O merhabayı çoğu Türkçe sanır. Mesela selamun aleyküm desin, aleyküm selam merhaba der. Yani Türkçe konuşuyormuş beyefendi ya da hanımefendi. Şey demez, aleyküm selam demez. Ne? Merhaba, Türkçe onu Türkçe sanıyor gerizekalı. Halbuki bizim yani Türkçenin kalmamış yani yok etmişler Türkçeyi aslında. Biraz mesela Arapça yüzde doksanı, yüzde doksanı Arapça, sonra Fransızca girmiş. Fransız hayranlığı başladıktan sonra. Şimdi İngiliz hayranlığı başladı. Son yüz senedir de İngilizce kelimeler girmiş. Ulan başladım C V diyor, apart diyorlar, ne bileyim handikap diyorlar. Ulan onları ben biliyorum, bunlar hep İngilizce kelime. Allah Allah, Avrupa'da duruyorum ben otuz beş senedir. Ulan dedim amına koyayım, bizim Türklerden amına koymuş İngilizce, Fransızca hepsini parçalamış. <laughs> Allah Allah. Ben onun bazıları şimdi ben dedim lan baktım diyordum valla. Rüzgara karşı işenmez, işersen geri üstüne gelir. Ezim dedim İngilizce öğreneyim yani lazım çünkü her yerde artık dünyada Arap ülkelerinde bile İngilizce zaten öyle olmuş zaten. Adam orada elli sene yüz sene durmuş. İkinci dil İngilizce olmuş. İkinci dil Fransız. Afrikalılar tamamıyla unutmuş. Şimdi Fransız sömürgesi olanlar ana dili yok, bilmiyor. Ya Fransızca konuşur, öbürü de İngilizce konuşur. İngiliz sömürgesi altında olanlar. Ana dil yok. Gitmiş. Çok uzak köylerde falan var işte bazı kabileler anca onlar bilir yani. E bizim Türkiye'de geliyor İstanbul'u işgal ediyor adamlar on sene içinde. Bizim de on sene içinde dinimizi, dilimizi yazımızı işte kaç sefer anlattık defalarca. Neyse bir video düştü. Yani o videodan dolayı böyle bir giriş yapmak istedim. Beraber bakalım. Bunu daha önce de görmüştüm de unutup gitmiştim. Bakın.
Daha Adana, şey, İstanbul Atatürk Havaalanı'ndan Adana'ya gitmekte olan, bak şimdi izlen, dinlen. Bir video.
Ayrımcılık eden kanun. Kanun. Bakın kanun. Kılık kıyafet kanunu.
Nerede yazıyor? Kılık kıyafet kanunu. Göster bakayım, göster. Nerede yazıyor ya?
Açın bakın. Mecbursunuz, mükellefsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşısınız. Bilmek zorundasınız.
Terbiyesizlik yapma. Burada çoluk var, çocuk var.
Kanun, kanun, kanunları, kanunları hatırlatmak terbiyesizlik değildir efendim.
Hanımım var, eşim var. Terbiyesizlik yapıyorsun. Bu böyle bir kanun yok.
Kanunları, evet var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşı. Asla değilim. Asla ve kata değilim. Asla. bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti Kanunu.
En son haber paylaşmış. Bak şey yapalım, tekrar, tekrar yapalım. Tam ekran, ha, tam ekran şöyle ne oldu?
iki bin beş yüz on
Tam ekran olunca yan oldu ya.
Din ve mezhebe mensup herhangi din ve mezhebe mensup olurlarsa olsunlar. Ruhanilerin, parantez içinde yani din görevlilerin, mabet ve ayinler haricinde ruhani kimse taşımaları yasaktır. Hükümet her din ve mezhepten münasip göreceği yalnız bir ruhaniye mabet ve ayin haricinde dahi ruhani kıyafetini taşıyabilmek için muvakkatan müsaadeler verebilir. Bu müsaade müddetinin hitabından onun aynı ruhani hakkında yenilenmesi veya başka bir ruhaniye verilmesi caizdir.
Aynen başımız ağrıdı ya.
Mecbursunuz. Çünkü bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iki bin beş kanun, bu kanun, bu kanun, kanun.
Abi çek, çek abi, çek şöyle zoomla abi, zoomla çek, şöyle zoomla çek abi.
Böyle kadınlar niye bana denk gelmiyor ya? Allah'ım bunlar ne yapıyor? Bunlardan bir tanesi bana denk getir ya. Kurban olduğum Allah'ım.
Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Allah'ım ne olur şunlardan birini bana denk getir. Ne olur kurban olduğum Allah. Bunların ağzının payını vereyim.
Nerede yazıyor? Kılık kıyafet kanunu. Göster bakayım, göster. Nerede yazıyor ya?
Açın bakın. Mecbursunuz, mükellefsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşısınız.
Yani görüyorsun adam sarıklı, cübbeli, karısı çarşaflı diye. Aa bak. O da zavallım bilmiyor işte, susuyor, pusuyor. Çünkü konuşsa içeri atacaklar. Atatürk'ün koruma kanunundan dolayı.
Asla değilim.
Bak bardağını kaldıra kaldıra bak yaşlı bir kadın. Zar zabuk dedirttiriyor millete.
Cumhuriyeti Devleti'ne bağlı.
Yani kadın, tek bir tane kadın zar zabık dedirtiyor millete ya. Neymiş orada bir tane başı sarıklı hanımı çarşafı, adam da seslenemiyor. Allah Allah. Bak şimdi bir daha izlen sevgili kardeşlerim bak. Bir de dikine izlen.
Herhangi din ve mezhebe mensup, herhangi din ve mezhebe mensup olurlarsa olsunlar. Ruhanilerin, parantez içinde yani din görevlileri, mabet ve ayinler haricinde ruhani kimse taşımaları yasaktır. Hükümet her din ve mezhepten münasip göreceği yalnız bir ruhaniye mabet ve ayin haricinde dahi ruhani kıyafetini taşıyabilmek için muvakkat müsaadeler verebilir.
Baksana, bak bak. Sen demokratik misin? Sen demokratik misin?
Bu müsaade hükümetinin hitabında onun aynı ruhani yenilenmesi veya başka bir ruhaniye verilmesi gayesi.
Sen bana bir denk gelsene. Ne olur kurban oldum Allah'ım. Bunlardan isterse bir milyon tane koruma kanunu olsun. Koruma kanunu amından sokayım, tepesinden çıkartayım o koruma kanununu.
Beş,
O kanunu yazanın da, çıkartanın da, uygulayanın da, meclisten kaldırmayanın da, yüz senedir devam ettirenin de. Nokta nokta. Nokta nokta. Duruyor bizim İrecepoğlu orada fotoğraf gibi duruyor. Hiçbir şey yapmışlar. Görüyorsunuz. Kanunlar olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Yani putulu kanunlar. Bunlar onun için böyle kuduruyorlar. Aslında yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in kanunları bak. Anayasada kanun yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç bir Türkiye devletin yeni mesela ismi kurulan Türkiye. İki Cumhuriyet. Üç Şeriat. Şeriat. Ne? Bir Türkiye. İki Cumhuriyet. Üç Dini İslam. Dört Kanunları şeriat. Şeriata göre. Beş Şeriatını Türkiye Büyük Millet Meclisi Afgan'ı tanzim etmekle görevli. Bu ilk beş madde değiştirilemez, değiştirilmesi dahi teklif edilemez. Atatürk'ün ilk kurduğu ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide efendim efendim yani yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide Perşembe günü aslında açılacak mesele kendisi bizzat teklif ederek Cuma günü açalım, Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin başına dua edelim. Kendi el yazısıyla Osmanlıca mektubu var. Hala duruyor. Hala duruyor. Padişahımız, Efendimiz, Sultanımız, Halifemiz şu anda İstanbul'da esir, İngilizlere esir düşmüştür. Onun kurtulması için dua edelim. Hep birlik olalım ve sultanımızı, halifemizi kurtarmak için el birliğiyle çalışalım. Uzun uzun mektup. Neden bunları kimse açıklamıyor? Niçin bütün, çünkü bütün tarihçiler Kemalist, bütün Ke- Tarihçiler putperest. Müslüman olanlar da içeri atıyorlar. Bilmem Atatürk'ü koruma kanunu falan diyorlar. Onlar da korkusundan ağzını açamıyor. Mustafa Armağan bir sefer konuştu. Adam altı ay hapis verdiler. altı ay hapis. Ve Tayyip Erdoğan'ın dört yüz, üç yüz altmış beş milletvekili vardı. üç yüz altmış yedi milletvekili istediği kanunu yapardı. O ilk aldığı zaman. yüzde otuz beş oy almıştı. Ama baraj sistemi olduğu için baraj sistemini geçemeyen partilerin de oy buna geçtiği için üç yüz altmış beş milletvekili. Sadece kanun çıkarmasının iki milletvekili eksikti. O on defa yazdım, on defa. Baba kanun diye, baba yasa diye. Ne anayasası, baba yasa. Dedim bak o Twitter'dan yazdım. O hesaplarım hep kapatıldı. Hep kapatıldı. Keşke belgelesem saklasaydım. Dedim bak bir daha dedim bu milletvekilini bulamazsın. Bu fırsat elinden geçmez. Sen bu anayasayı hemen değiştirmen lazım. Yok dedi dört yüz dört yüz. Meydanlara çıktı dört yüz milletvekili. Nah buldun dört yüzü. Nah buldun. dört yüz milletvekiliymiş. yirmi beş sene geçti, yirmi beş sene çeyrek asır. Bırak dört yüzü, üç yüz milletvekili gene bulamıyor. iki yüz yetmiş altı iki yüz seksen milletvekili var. Yani M H P olmasa hükümet de yıkılacak. Ayakta zor duruyor yani. Ayakta zor durur hale geldi. Çünkü millet cahil. Okullarda hala laiklik okutuluyor, okutuluyor. L G B T sistemi okutuluyor. Aha Kıbrıs ne oldu? Yüzde altmış beş Kıbrıs Rumların olsun diye oy verdiler. Yüzde altmış beş. altı yüz kırk dokuz yılında ikinci, üçüncü halifemiz Osman bin Affan zamanında aldığımız Kıbrıs altı yüz kırk dokuz yılında Müslüman eline geçen Peygamber Efendimiz'in halası orada yatıyor Rumların içinde. Kıbrıs'ın tamamı bizim Müslümanların. bin beş yüz yetmiş bir diyorlar. Ne bin beş yüz yetmiş biri? Ta altı yüz kırk dokuz yılında aldık. Düşün Putin yüz sene önceki yerlere benim toprağım diye sahip çıkıyor. Şimdi Ukrayna'nın olduğu yerde Kırım olduğu. Ne yüz sene önce Osmanlı'nın da oralar bizimdi. Şimdi Putin sahip çıkıyor oralara. Sen sahip çıkmazsan başkası sahip çıkar. Balkanları daha biz Doğu Anadolu'nun yarısını almadan düşün Ankara'dan bu taraf Osmanlı'nın değildi. Marmara bölgesi var. Ta Bosna'ya kadar Osmanlı'nındı. Ne oldu? Hepsini gavur ettiler. Yok kalmadı bir tane Müslüman. Pırasa doğrar gibi doğradılar. Bir tane Amerikalı yazdı sürgün diye Balkanlar bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üçte. Atatürk ve arkadaşları sattılar Balkanları. Bir milyon askerimiz şehit oldu. Bir milyon. Sadece dört yüz elli bin Edirne'de şehit yatıyor. dört yüz elli bin.
Niye? Başındaki komutanlar hain olduğu için. Atatürk gibi, İsmet Paşa gibi, Kazım Karabekir, bunlar hepsi haindi. Hepsi. Niye sen Yeniçeri'yi kaldırdın? Neyim efendim, Yeniçeri neymiş? Yenile ayak uyduramamış. E gördün yenile ayak uyduranı getirdin. Amına koydular Osmanlı elli senede. Pat vurdular, pamuğunu attırdılar. Hala da kötülüyorlar Yeniçeri. Bir de Hayriye Vakıya olayı diyorlar. Yeniçeri niye şey diyoruz, baş kaldırıyordu? İslam hakim olsun diye. Dördüncü Mustafa gelsin. Dördüncü Mustafa ne diyordu? Cihat diyordu, cihat. Yeniçeri'nin şeyi nedir? Gazadır. İlk şeyi şartı, birinci şartı gaza. Biraz durdu mu canı sıkılır. Yattığı zaman gaza ister, cihat ister. Yeniçeri bu yüzden kötülüyorlar. E sen Yeniçeri'yi kaldırdın, ecnebileri, Siyonistleri doldurdun. Niye etti? Önce kendilerinin kellesini geçirdi. İnce kendilerinin tahtlarını kafasına geçirdi. Osmanlı padişahlarının. Ondan sonra da Osmanlı parça parça ettiler. İşte sonuç ortada. Anadolu sadece bir ildi, il, il olarak, vilayet olarak geçirdi. Türk eli derdi, Türk eli diye geçerdi. Türkiye devleti, Türk eli diye Anadolu, Türk eli. Suriye, Şam diye geçerdi. Irak, Bağdat, Babil, Basra diye geçerdi. Suudi Arabistan, Hicaz diye geçerdi. Devşe olarak geçmezdi, Hicaz. Bu ne cehalet, bu ne delalet, bu ne hıyanet. İşte okullarda L G B T sistem. Okutursan, milli eğitimi düzeltmezsen, önce onlar milli eğitimle bizi ele geçirdiler. Milli eğitimle. Üçüncü Selim Fransızcayı ikinci dil ilan etti. İşte arkasından Vakıya Hayriye olayı geldi. Arkasından Tanzimat olayı geldi. Arkasından Londra Anlaşma geldi. Aslında arkasından ıslahat verip güya ıslah ediyorlar bizi. Islah ettiler. Islah olduk. Din, dil, göt, namus hep gitti. Kadın sanki biliyor. Gelsin de bakayım bana desin bakayım. O zaman işte televizyonlarla geziyorlar, sarıklı cübbeler kovalıyorlar televizyoncular. Buradan izine gittim. Ankara'da millet duruyor böyle sarıklı cübbeli mi? Böyle gittim. Orada görüyorum subaylar, teğmenler. Bir tanesi bir şey derse sıkacağım bana. Bana ters ters bakıyorlar böyle. Hatta eski garajlar var. Garajlar duruyor mu? Kaç garajda bilmem. Onun camisi var. Sabah namazı yedik böyle sarık cübbeni sanınca millet beni imam sandı. <laughs> Aha hoca geldi vallahi dediler. Hocam mı? Tamam haydi şimdiden benim. Dedim müezzinlik yapsın. O kadar milletin içinden bir tane müezzin yapar. Ezan okuyacak adam çıkmadı. Çıkmadı. Hem ezan okudum hem namazı kıldırdım. Biz namaz çıktı geliyorduk. Esas hoca geldi.
<laughs> Hoca dedim biz namazı kıldık dedim. Sen de kendin geç kıl. <laughs> Yani şimdi cehalet anlatıyorum ki ya Atatürk Türkçe'ye Kur'an Kur'an Türkçe'ye çevirmiş de bizim adımız Yorgo olacakmış da biz daha iyi Kur'an'ı anlayalım diye. Ulan çarşıya çıkıyor adam kelime-i şehadetin anlamı bilmiyor. Daha tavaf kaç sefer yapılır onu bilmiyor. Daha kaç tane halife var onu bilmiyor. Çoğu diyor, çoğu yüzde doksan çıkıyor. Aha Sözler Köşkü var, Hayalhanem var. Çıkıyor çoğu yüzde doksan ateist gençler hep bunlar on beş yirmi yaşında. Sen yirmi beş senedir iktidarsın, bu okullarda ne öğretiyorsun? Atatürk'ün Türkçesini öğret o zaman. Türkçe Kur'an'ı onu öğret. O da yok. O da yok. Çıldırmamak elde değil. Bu ne cehalet, bu ne dalalet, bu ne hıyanet. Cahiller ordusu. Cehennem odunları. Bari kendiniz evinizde öğrenin. Alın el medya ateşe koşuyor. Şeytanın peşinde medya, gazeteler, okullar öyle. Devlet daireler öyle. Çevre öyle. Her yer öyle. Gelen giden Müslümanı dokuyor. E, o özgürlük varmış ya. Özgürlük sana var Dürzü. Bana var mı? Bir kadın amının yerinden koca havaalanında herkese zarzabık dedirtiyor. Kimse gıkını çıkartamıyor. Sen diyor böyle nasıl gezersin diyor. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Sarıklı cübbeli nasıl gezersin diyor. Yani biz gavuruk diyor, gavur. Ateist, dinsizlik diyor. Şu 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 kanuna göre suç diyor. O kanunu alırsan amına sokarım. Zilliye bak sana. En büyük patron Allah'tır. Kralların kralı Allah'tır. Başkanların başkanı Allah'tır. Allah'ın sözünün üstüne söz olmaz. E bu cahillerin torunu. Ya Muhammed dedi biz Allah'a inanıyoruz. Ama Allah'a söyle yeryüzünün kanunlarına karışmasın. Yeryüzünü biz kurak. Hayır dedi Peygamber Efendimiz. Allah yeryüzüne karışacak dedi. Allah'ın dediğini yapacaksın. Yoksa ya itaat edeceksin ya gebereceksin. Başka çare yok. Nerede cihat? Çünkü tarikat cihad emreder. Yeniçeri cihad emreder. Onun için kaldırdılar Yeniçeri. Onun için kaldırdılar tarikatı. Tarikatın ilk görevi birinci şart cihat. Nefisle cihat büyük cihat. Senin gibi düşmanlarla cihat küçük cihat. Of Allah'ım of. Ben mi akıllıyım yoksa bunlar mı gerizekalı anlamadım ya. Ondan sonra bana saldırıyor dürzüler Müslüman. Yok sahte benim, yok bilmem ne, yok mu? Öyle mi pezevenkler? Götünü yıkamıyorsun, İsveç İsveç'e tapıyorsunuz. Yüz senedir kapısında bekliyorsunuz gavur olmak için. Gavurlara hizmet etmek için. Gavurların götünü yıkamak için.
Kadın gidiyor yaşlı burada. Yaşlara bakıyor. Gavurların gözü sıçıyor adam. Bakıyor Türk kadınlar genç. Evde de kocası diyor ben senin hizmetçin miyim? Rezilli orospu. Gavura hizmet diyorsun, sıçıyorsun, altında bok alıyorsun, değiştiriyorsun. Kendi ailene çocuğuna niye hizmet etmiyorsun? Çünkü öyle yetiştirdi L G B T sistem. Beynine öyle soktu. Onu doğru sanıyor. Of, of yaradanın hele düşün derin derin. Dünyada neyin var senin? Kalacak olan bir can ile imanın. Of dostlar of. Yara çok derin çok. Öyle girmişler ki kılcal damarlarımıza kadar her yere. Düşün ya. Güya sana yardım ediyor diye İslahat Fermanı'nda biz Rus'tan köylere kadar okullar yapıyorlar. Köylere kadar. Hastaneler yapıyorlar. Bizler bunu öğretmiyorlar. Niye? Okullarda, hastanelerde hep kendi dinler. Bu adamlar keyfine hayrına mı yapıyor? Demiyor biri de. Ondan sonra yeraltı, yerüstü kaynakları sömürülüyor. Sen silah yapma, sen petrol çıkarma, sen onu yapma, sen bunu yapma, sen bana köle ol, sürün. Sürün. Yat, sürün, kalk, domal. Askerde öyle sen süründürür. İtiraz yok. Emir komuta der. Yat, kalk, sürün, domal. Yat, sürün, domal. Başka yok. Aynı öyle. Talim yaptırıyorlar. İştahım da kalmadı. Kur'an okuyacaktım, iştahımı da kaçırdınız. O şeyi görünce ya daha hala hala adam durmuş o da kanunu değiştirmiyor. Niye değiştirmiyorsun kardeş? Niye değiştiriyorsun? Seçime yaklaşınca mı değiştireceksin? Her sene kanun der ki kanun değiştireceksin. Kanunu değiştireceksin. Niye değiştirmiyorsun? Çünkü alle mi diyor, kalle mi diyor, kendi koltuğa sarılıyor. Alıştı, koltuğun tadını aldı, bırakmıyor. Alle mi diyor, kalle mi diyor, koltuğa yapıştı, ben dur. Çünkü bu sefer de kanunu değiştireceğim diye koltukta oturacak. Çünkü normal kanun süremiyor, bu sefer de öyle yapacak. E biz de bakıyoruz ulan kötünün iyisi diyor. Gavur gelene kadar bu gelsin. Onun için oy veriyor. Gavur gelene kadar bu gelsin. Hep öyle öyle işte. Hep bizi bizden vuruyorlar. Bizi bizle vuruyorlar yani. Niye değiştirmiyorsun kanunu? Niye yapmıyorsun? Aha C H P'yi aldın, Kürt partilerinin P K K'ları aldın, hepsini aldın. E, oy, oyunuz da yetiyor, milletvekili sayınız da kurtarıyor. Hepsini aldın. Niye değiştirmiyorsun? Neyi bekliyorsun? Kimi bekliyorsun? Seçimi mi bekliyorsun? George. Neyi bekliyorsun yani?
E Filistin'de de barış sağlandı. Neyi bekliyorsun? Ama Avrupa istediğin bir gecede yirmi dört bin yasayı bir gecede çıkartıyorlar. Bakın halkın faydasına bir tane yasa yok. Bir tane yasa yok. O Cumhurbaşkanı eleştirilemezmiş. Ne diyor Hazreti Ömer? Benim hatamı söyleyen benim dostumdur. Ey Ömer, sen önce sırtındaki gömleğin hesabını ver. Hırkanın hesabını öyle kürsüye çık diyorlar. Biz sana o hırkanın hesabını sorduk mu hemen içeri sokuyorsun milleti. E Kenan Evren'den ne farkın var? Kenan Evren dedi bir sağdan bir soldan attık. Aynı Kenan Evren gibisin. Suçluyu da dön, dinliyi de dön, dinsizi de. Aman bir şey kimse demesinler. Sen gitgide putlaştın yani, Atatürkleştin. Sen de Atatürkleşiyorsun yani. Aynı putlaşıyorsun yani. Kendini putlaştırıyorsun George. Allah Allah. Adalet bunun neresinde? Bak Fransa'da Sarkozy'yi hapise soktular beş sene. Cuma Sarkozy. E şimdi bunu ben dedim de o on tane daha var. Adam şimdi bu on tane daha dava açar. Suçluysa, Cumhurbaşkanı da olsa, ben de olsam, kim olsa hesap vermeli. Ama suçsuzsa sen adam beni eleştiriyor, ben yanlış mı söyledi? Şu yanlışı düzelt dedi diye sen onu da sokuyorsun içeri. Yanlışı da sokuyorsun, yanlış olmadı. Neymiş? O beyefendi kimse bir şey demesin. Doğrucu Ahmet, bizim doğru Ahmet. Biz yanlış Ahmet'ik. Neyse sevgili kardeşlerim ya. Haydi hakkınızı helal edin. Bakara suresinden okuyacaktık ama sonra devam edelim. Hadi hepinizi seviyorum babamdan. Esselamu aleyküm ve rahmetullah berekatuhu. Ne kadar söylersen söyle, söz uçar gider, yazı kalır. Elinde yetki olmaz. Ne yapın? İşte biz ne yapardık? İşte bir yanlış gördüğünüz zaman elinizle düzenliyor Peygamberimiz. Elinizle gücünüz yetmiyor, dilinizle. Biz de dilimizle düzüyor. Yani gücümüz yeterse gücümüzle düzelteceğiz inşallah. O da birlik beraberlik oluyor. Maalesef o birlik beraberlikte bizde yok. Yani yok. Bu yüzden gelen gelen tokatlıyor. Türkiye Cumhuriyetleri kendi arasında birleşemiyor. Müslümanlar kendi arasında birlik yok. Mezhepçilik sokmuşlar, onu sokmuşlar, bunu sokmuşlar, şunu sokmuşlar araya. Kimi tarikatı diyor, kimi tarikatsız diyor, kimi bilmem ne diyor. O ona diyor şirk, o ona diyor şirk, ona diyor kafir, ona diyor kafir. Bizi kedi köpek gibi birbirimizle kavga ettiriyorlar. Bir türlü birleşemiyoruz. Kendileri her türlü birleşmiş. Amerika'da düşün elli tane devletin birleşmesinden meydana geliyor. elli tane devlet. Kanada sorgu sualsiz arkasına zaten. Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, Avrupa.
Düşün onlarla beraber kaç tane yüz tane devlet adamı sorgusuz sorgu. O zamandan beri bu yüz seneden beri yani. Hani en aşağı yetmiş, bin dokuz yüz kırk beşten beri. Hatta yüz elli senedir ya. Biz hala birbirimizle kavga ediyoruz birbirimiz. Kendi kendimizle kavga ediyoruz. Hiç kimse bulamazsa kendi kendimizle kavga ediyoruz ya. Allah ne diyor? Sahabecin onlar kendi aralarında çok merhametli, çok şefkatli, şefkatli ve müzeyyendir. Düşmanlarına karşı çok şiddetli ve çok metin. E bizde de tam tersi. Biz düşmanlara karşı çok şefkatliyiz, çok merhametliyiz düşmana. Birbirimize geldi mi zalimden daha zalim oluyoruz. Ne hikmetse yani. Yani Kur'an'daki İslam tabirine uymuyoruz yani. Allah'ın dediği Müslümanlık şeyi bizde yok yani. Kimi diyor? Mehmet Akif eğer onlar sizi görseydi sizi kafir diye size diyor Müslüman demezdi. Siz de zaten onları <laughs> görseydiniz kendinizi Müslüman saymazdınız diyor. Hadi esselamu aleyküm ve rahmetullah berekat. Sesim boğuldu yine ya.